Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Haydar Akar T V kırk bire özel açıklamalarda bulundu. Akar, iş ve ekonomiye değinerek vatandaş değiştirmeyi bilmeli sözlerine yer verdi.
Hükümet mental yorgunluğa uğramıştır, değişmelidir mi diyor.
Ya bana göre e, öyle diye düşünüyorum. E, yani e, tabii tabii de özel <laughs> sektörden gelen bir insan olarak ben böyle görüyorum.
Siz söyleyin Sayın Başkan.
Vatandaş değiştirmeyi becerebilmeli. Yani şunu söylüyorum. Bunlar iktidara geldiğinde iki bin ikide Türkiye'nin temel problemleri neydi? İşsizlikti. yüzde yedi idi, yüzde on dörtlere, on beşlere. Üniversite mezunu işsizlerde yüzde yirmi beşlere, otuzlara çıktı. TÜİK'in manipüle edilmiş rakamlarına göre bile işsizlik sayısı çok fazla çözülmemiş. Dış borcumuz var mıydı? Vardı. elli yetmiş milyar dolar civarında tüm Cumhuriyet tarihinin dış borcu vardı. Şimdi beş yüz altı yüz milyar dolarlardan bahsediyoruz dış borç olarak.
Yani Türk seçmeni bu hükümeti değiştirmeli mi?
Yani değişimi başarabilirse ülke gelişir, problemleri çözülür. Uzun süreli iktidarlar problemi çözmez. Yani Türk seçmeni şöyle yapmalı. Sandığa giderken önce kendi cebine bakmalı. Çocuklarıyla ilgili gelecek endişesi taşımıyorsa, eğitimle ilgili problem yaşamıyorsa, iş ile ilgili problem yaşamıyorsa, karnı doyuyor, üç beş kuruşta birikim yapabiliyorsa gidip hakkını helalini verecek. Ben bu iktidar döneminde bu refah seviyesini yakaladım diyecek ama yakalayamıyorsa değiştirecek. Hangi partiye oy verirse versin, ben şimdi şu partiye versin bu partiye demiyorum ama değiştirmekte fayda var diyorum.
Sayın Kılıçdaroğlu der ki iktidara geldiğimizde çiftçinin elektrik parasını almayacağım. Üretim yapacak. Üretimde diyor sadece zaten.
Evet, evet, evet.
Almayacağım ve çiftçi bununla beraber birçok destek sağlayacağım der.
Şimdi bu konuda çok şimdi tarımda iflas etmiş durumdayız.
Tarımda nasıl tarımda?
Çünkü dünyanın tahıl ambarı diye düşündüğümüz Türkiye bugün Ukrayna ve Rusya'dan buğdayını ve tahıl ürünlerini alıyor. Dünyanın çeşitli ülkelerinden de diğer tarım ürünlerini alıyor. Ama bunu yaparken de şunu yapıyor. Türk çiftçisini geliştirmek yerine dünya ülkesi çiftçilerini geliştiriyorlar. Türk e, gümrük vergilerini sıfırlıyorlar ve kaynaklarımız dışarı gidiyor. Tarım en önemli sektör olmalı. Ben sanayiden daha önde olmalı. Tabii ki katma değeri yüksek sanayi ürünleri üretmeliyiz ama önce tarımı kurtarmalıyız. Biz sekiz, sekiz milyon ton pamuk ihtiyacımız varken Çukurova gibi bir e, şey bölgede sahipken dört milyon tonunu ithal etmemeliyiz. Biz iki bin on birde on sekiz milyon ton e, buğday üretirken bugün on sekiz milyon üretiyoruz diye övünmemeliyiz. Övünmemeliyiz. Biz nüfusumuz altmış dörtten seksen dörde çıkmış bir ülkenin nüfusunun daha fazla yirmi beş milyon tonları görmesi gerekirken bunları başaramıyoruz ve yine Ukrayna ve Rusya'dan ve başka ülkelerden buğday satın alıyoruz. Şimdi
Çiftçiler de şey diyor çiftçiler Sayın Başkan. Biz samanı da diyor, gübreyi de ithal ediyoruz.
şey, onu söylüyorum, her şey ithal ediliyor artık Türkiye'de. Tüm tarım ürün, ürünleri ithal edilmeye başlandı. Bunun nasıl önüne geçeriz? Türkiye'yi planlamayla, Devlet Planlama Teşkilatı'nı kaldırdılar. Planlayacaksınız. Türkiye'nin beş yılını planlayacaksınız. Çukurova bölgesinde çiftçiye diyeceksiniz ki pamuk, pamuk üreteceksiniz. Maliyetiniz artı, enflasyon artı, kar yüzde on, yüzde yirmi karınız ve alım garantisi vereceksiniz. Aynı köprülere, uçak havaalanlarına verdikleri, hastanelere verdikleri alım garantileri gibi garanti verecek devlet. İster özel sektöre sat, ister daha yüksek ücretlerle satamıyorsan da ben bu ücretten alacağım diyecek devlet. Bunu planlayacak. Neyi ithal ediyoruz? Bütün ürünleri ithal ediyoruz. O zaman ne kadar ihtiyacımız var? Önce bunun tespitini yapacağız.
Bugün ne kadar ihtiyacımız var? beş sene sonra bu nüfus artışına göre on sene sonra ne kadar ihtiyacımız olacak? Bunun planlamasını yapıp üretim yaptıracağız. Tarım girdilerini konuşmayacağız çünkü herkes biliyor pahalı olduğunu. Mazotunun, gübresinin, ee, tohumunun. Herkes biliyor bunun pahalı olduğunu ama siz maliyet artı üzerine enflasyon artı belli bir kar oranı koyarsanız çiftçinin cebine para girmeye başlar. İstanbul'u, Ankara'yı, İzmir'i, Kocaeli'yi, Bursa'yı boşaltırsınız. İnsanlar köylerine döner.
Türkiye'de tarım bitti mi diyorsunuz?
Tarım şu anda bitmiş vaziyette.